Özgehan, e, bazı arkadaşlarımın yaşları küçük kardeşleri falan var. Sürekli şunu soruyorlar. Okuyalım mı yoksa okumadan direkt hayvancılığa mı girelim? Ne yapalım?
Bunu hani özetle cevaplayacak olursam bence okumaları. Ee, çünkü ben yirmi sekiz yaşındayım. Ee, altı yıl üniversitem sürdü. Bir sene hazırlığım vardı. Bir sene de uzattım, altı yıl. Daha sonra iki yıl yurt dışına gittim. Ee, Amerika'da yaşadım iki yıl. Daha sonra Türkiye'ye döndüm ve çiftliğin başına geçtim. Ee, yapan arkadaşlarım var. Hani hiç üniversite okumadan bu işi yapan arkadaşlarım var. Bir, yani bir, herhangi bir kaybettiğim bir şey var mı? Ee, belki maddi anlamda evet. Ama oluşturduğum network, gördüğüm, e, vizyon. E, şu an mesela ben burada kazandığım parayı sadece Türkiye için de değerlendirmem. Ee, yani yurt dışında da bir network edindiğim için muhtemelen oralarda da değerlendiririm. Ayrıca, e, yani psikolojik tatmin de çok önemli. Ee, ben yurt dışında yaşadığımda gerçekten hani orada yaşarken bayağı eğleniyordum. Ee, hem çalışıyordum tabii ki de, e, hem geziyordum. Ee, Amerika'nın neredeyse hepsini gezdim. Her yerini gezdim. Ee, şimdi Türk çiftliğin başındayım. Çiftliği seviyor muyum? Çok seviyorum. Ee, bence kesinlikle üniversite okusunlar. Çünkü üniversitede, e, fazlasıyla boş zamanın olacak. Arkadaşlarınla sosyalleşirsin, spora gidersin, e, etkinliklere gidersin. Çok güzel anılar biriktirirsin. Anı biriktirmek çok önemli. Yani hemen hayatın içine haldır huldur girmek bence yanlış olur. Biraz anı biriktir, güzel, e, arkadaşlar edin, güzel çevre edin. E, yaşın geldiğinde, işin içine girdiğinde zaten güzel bir çevren olduğu için, e, imkanlarını çok güzel değerlendirirsin.
Bir de şey demiştim biraz önce. Bilgiye ulaşmak.
E, bilgiye ulaşmak tabii. Şimdi, e, üniversite okuduğunda anlama kapasiten gerçekten çok artıyor. Çünkü çok zor şeylerle, e, mücadele ettiğin için, e, anlama kapasiten ve bilgiyi öğrenme, e, yöntemini çok iyi öğreniyorsun.